Merhabalar, yeni bir video ile beraberiz. Bugünkü videomuzda Kurtlar Vadisi'nin ölüme yaklaşma sahnelerini incelemeye devam ediyoruz. Bugünkü karakterimiz Süleyman Çakır, yani kısaca Çakır.
Süleyman Çakır veya kısaca Çakır.
Şimdi video geçmeden önce hemen bir like atıp bir de hype basarsanız direkt videoya geçeyim. İlk sahnemiz, hiç bak boş yapmaya gerek yok. Direkt ilk sahnemize başlayalım. beşinci bölüm. Geçen videoda almıştım bu sahneye. Ana hedef Polat değil demiştim. Burada ana hedef Çakır. Çünkü ana hedef Polat değil. Çakır'la Duran emmi. Şevko Çakır'la Duran emmiyi öldürmeye çalışıyor. Şimdi bu videoda şöyle bir değişiklik yapacağım. Sürekli Çakır'ın kurtarıldığı suikastlere hepsine on üzeri on dememek için daha farklı değerlendireceğim geçenki videonun aksine. Çünkü çok fazla on üzeri olur. Yani neredeyse listenin yarısı on üzeri on olur. O yüzden değiştirip on üzeri dokuz, on üzeri sekiz o seviyeye indireceğim. Bu sahne bence bir on üzeri yedidir. Çünkü dümdüz infaz edilmeye çalışıyorsun. Ölüm ihtimalin yüksek. O yüzden buraya on üzeri yedi diyorum ben. Bir sonraki sahnemiz Çakır'ın kendini çok akıllı sanıp Şevko ile olan savaşı kazanmak için Şevko'ya oyun kuruyor. Çelik yelek giyip sniper'ın karşısına çıkıyor.
Bundan sonra dert çekme. Bu tespihi çek Can Polat.
Tespih düşürüp Polat'ı kurtarıyor. O sahne bu. Yalnız Çakır'ın hesaba katmadığı bir şey var. O da şu. Giydiği çelik yelek aslında kurşun geçirmez değil. Kurşun geçirmez değil derken şunu diyorum. Uzun namlu silahının kurşun geçirmezi değil. Yani teklilere daha çok iş yapan. Askeri bir kurşun geçirmez değil yani.
yetmiş ikilik kurşun. Normal çelik yeleği deler bu. Şansın varmış.
Polat da bunu söylüyor zaten. Diyor ki yani şanslısın. Normalde bu keskin nişan tüfeğinin mermisini korumazdı. Neyse işte mermiyi tanklıyor. Çelik yelek koruyor. Bir tık şans yani aslında ama zamanlaması da var. Bu riski alarak aslında gidiyor oraya. O yüzden buraya on üzeri altı diyorum. Ölüm riski çünkü gayet yüksek bence. Sniper mermisi bu. Direkt tak diye gelir öldürür seni. Ama çelik yelek giydiği için daha savunmalı. Burada hiç anlamadığım bir şey var. Niye dizinin devamında çelik yelek giymiyor hiç? Sadece bu sahnede çelik yelek giydiğini görüyoruz. Operasyona gidiyorlar yine giymiyorlar bak. Öyle düşün. Çakır sadece bu sahnede çelik yelek giyiyor. Benim bildiğim. Yani normalde mafya olsan sürekli çelik yelekle gezmen lazım. Hatta belki ölmezdi bile. Halit sıktı diyelim beş altı el. Karanlık bir ortam. Kanman var mı diye bakmazdı. Yürüyüp giderdi belki. onuncu bölüm. Lazya'nın infaz etmeye çalıştığı sahne.
Demiş atmış onu aşağı. <laughs> Hoppa!
Bu sahneyi geçen bölümde de konuşmuştum. Polat'ın bölümünde de. Oraya on üzerinden üç demiştim Polat'ın bölümünde. Şimdi de on üzerinden üç diyorum. Çünkü farklı bir şey yok yani. Arabayı süren kişi sadece Çakır. Ama yine operasyon anlaşılmış. Polat yine Çakır'ı anlıyor. Uygun zamanı kolluyor. Yandan silah görebiliyor bu Çakır. O yüzden on üzeri üç. Bir diğer sahnemiz on ikinci bölümden. Şevko'nun Çakır'ı tuzağa çektiği sahne. Burada normal Polat'ı kaçırıp tuzağa çekiyor. Ama şöyle bir sıkıntı çıkıyor. Elif Çakır'ın hayatını kurtarıyor farkında olmadan. Elif dava açtığı için hippi davası yüzünden savcılık tutuklama kararı çıkarıyor Çakır hakkında. Çakır yolda polise denk geldiğinde polis direkt alıyor götürüyor hakkınızda çünkü Tutuklama kararı var diye. Daha doğrusu zorla getirme kararı, tutuklama değil de. O yüzden ölümden kurtuluyor aslında.
Gerçek polis ha. Bizimkiler gibi İtalyan ayakkabı giymemişler.
Buraya on üzeri dört diyorum. Belki Şevko'yla çatışır çıkardı yani o çatışmadan, belli olmaz. Tuzağa düşüleceğini biliyordur. Ama yine de bir tık şansı kurtuluyor. O yüzden on üzeri dört dedim buraya. Bir sonraki sahnemiz, bunu da geçen bölümde konuşmuştum. Şevko'nun oğlunun öldürmeye geldiği sahne.
Siz babamı öldürdünüz. Ben de sizi öldüreceğim.
Babanı biz öldürmedik.
Oraya on üzeri iki demiştim. Buraya da on üzeri iki derim. Aynı çünkü hiç uzatmaya gerek yok. Çakır'ın ölüme yaklaştığı bir diğer sahneydi bu. Bir sonraki sahne, burada da Necmi'nin kalemini kırmak için, daha doğrusu göz korkutmak için, kalemi kırmak için değil de Çakır'ı çağırdığı sahne. Bunu da geçen bölümde konuşmuştuk. İlk sezonda bir sahne dışında neredeyse full denk. Yani Polat'ın ölüm tehlikesi yaşadığı çoğu sahnede Çakır'ın da hayatı tehlikede oluyor genelde. Polat hoş daha fazla ölüm tehlikesi geçirdi Çakır'dan ilk sezonda ama demek istediğimi anladınız siz. Burada da on üzeri üç demiştim. Yine on üzeri üç diyorum. Çünkü anlattım yani geçen videoda sebebini. Oraya gidip izleyebilirsiniz neden böyle dediğimi. Geçelim bir diğer sahnemiz. Ben burada on üzeri on demiştim Polat için. Ama Çakır için on üzeri on diyemeyeceğim. Çünkü bir koruyan var ona. Memati kendini siper ediyor. Hatta kurşun da yiyor. Çakır aslında o yüzden on üzeri onluk bir ölüm riski yok. Benim anlamadığım şu. Tombalacı'nın zeka kaybı falan mı var? Niye gidip direkt mesela adamlarla önce Çakır'ı vurun falan demiyor? Adamlar tarıyor tarıyor tarıyor. Çakır yerde yatıyor mesela. Hiç yani sıkayım kafasına falan yok aşağı inip. İlginç. Çok ilginç yani. Yani bir adamı indirmek için otuz iki kişiyi taratıyor.
Bir kişiyi öldürmek için otuz iki kişiyi öldürdün.
Ama bir adamı indiremiyor istediği. Çok ilginç bir adam yani Tombalacı. Buraya on üzeri sekiz diyorum. Çünkü on üzeri on değil burası. Çakır'ın koruması var. Memati gidip bilerek kurşun yiyor üstüne. Bir de çok böyle yani olaylar tam bitecekken ayağa falan kalkıyor. Ve bir sonraki sahnemiz Tombalıcı'nın suikast girişimleri. yirmi birinci bölümde Aslan amca burada Çakır'ı koruyor. Tombalıcı adamının birinin ayağına sıkıp adamını Çakır'ı öldürmesi için içeri yolluyor. Diyor ki git Çakır'ı öldür. O da gidip elini falan da silaha sarıp tam sıkacakken Çakır'a, hani o kadar adam var Çakır'ın ama hiçbir fark etmiyor. Tam sıkacakken Aslan amcanın ajanlarından biri adamı indiriyor. Bence ölüm riski burada gayet yüksektir. Ben buraya da bir on üzeri sekiz diyorum. Hatta on üzeri dokuz diyorum ben. Çünkü hiç farkında bile değil Çakırgil. Adamın da beş tane mermisi var içeride. beşini boşaltsa üstüne Çakır'ın öldü adam yani. O yüzden on üzeri dokuz dedim buraya ben. Bir sonraki suikast girişimi Tombalıcı imam kılığında, hoca kılığında yani bir tane adam yolluyor. Kur'an'ın içine silah koymuşlar. Polat bunu fark ediyor. Yani Polat dışında birinin ben fark edeceğini düşünmüyorum orada. Ömer Baba ilk defa iş yapıyor burada. Ömer Baba'nın eğitimi Polat'ın bu suikasti görmesini sağlıyor. Çünkü Kur'an hiçbir zaman vücudun, üst vücudun altında taşınmaz. Yani hep yukarı doğru kalbinin o hizasında veya yukarısında taşısın. Öyle diyor Ömer Baba. O yüzden Polat adamın Kur'an'ı kullanıp tırmandığını görünce merdiven çıkmak için adamın sahtekar olduğunu anlıyor. Gidiyor direkt sıkıyor Aslan amcanın verdiği kurşun kalemle. Yani kurşun kalem derken içeri kurşun dolu kalem.
Tansiyonu düştü herhalde.
Ben buraya on üzeri sekiz diyorum. Çünkü adam zaman kolluyor. Henüz bir vurma girişimi falan yok. Polat bunu fark ediyor. on üzeri sekiz dedim buraya. Bir sonraki ölüm riski Tombalacı'nın Ferman'ı içeri sızdırabilmek için başka bir adamı kullandığı sahne. Yani Şahin Ağa'nın adamına para veriyor. Diyor ki git Çakır'ı öldür. Adam tam Çakır'ı indirecekken Ferman bıçağı tutuyor. Adamı yere yatırıyor. Sonrasında zaten Şahin Ağa indiriyor o adamı. Tamamen planlı bir suikast girişimi. Ölüm riski çok az. on üzeri üç dedim buraya. Hatta iki dedim on üzeri. Yani plan buydu. Adam orada öldürmeye çalışacaktı Çakır'ı. Ferman da kurtaracaktı. Plan da olduğu gibi işledi. Bir diğer sahnemiz Çakır'ın Polat'la kavga ettiği sahne. Normalde bunu kavgadan yorumlamayacağım. Ölüm riski yok çünkü orada. Polat kesinlikle öldürmez. Ama hapishaneye geç kalması. Yani kıl payı neredeyse yetişiyor hapishaneye. Hapishaneye yetişemese infaz bile edilebilir belki. Bütün suçları birikir.
Derler, derler.
Hapisten de kaçtı bu adam falan deyip. O yüzden on üzeri yedi ölüm riski diyorum ben oraya. Her ne kadar Çakır'la Polat kavga ediyor olsa da hapishaneye kıl payı yetişiyor. İşte böbrek taşı düşürdüm falan diyor. Bahaneye bak.
Bu böbrek taşı düşürmek ne kadar zormuş ya.
Bir sonraki sahnemiz otuz birinci bölümden. Burada Çakır'a jilet veriyorlar ki intihar etsin diye. Savcının ölümünden sonra Çakır'a bol bol işkence ediyorlar. Şey, kutuya falan kapatıyorlar. Yemek, su hiçbir şey vermiyorlar. Bayağı rahatsızlanıyor aslında yani. O da intihar etmiyor. Çoluk çocuğu aklına geliyor. Tombalacı olan nefreti aklına geliyor. İntihar etmiyor. Burası on üzeri üçtür. O psikolojiyle edebilirdi aslında. İnanılmaz bir şekilde çünkü psikolojik şiddete uğruyor. Hem psikolojik hem fiziksel şiddete uğruyordur. Bir sonraki sahnemiz Tombalacı'nın bir daha Çakır'ı öldürtmeye çalıştığı sahne. Burada asker reis şov yapıyor. Tek başına tehdidi görmeden, bak arkasında üç kişi var. Kendisi hiçbir şekilde tehdidi görmüyor. Arkası dönük. Sırf Elif'in korkulu yüz ifadesinden arkada bir şeyler olduğunu anlayıp dönüp tak tak indiriyor iki kişiyi. Yani yılın M V P'si. Daha karizmatik figüran gelmemiştir bence bak. Figüran olarak Türkiye sinema sektöründe en karizmatik figüran olabilir. Yani askeri filmlerde, askeri dizilerde bu kadar iyi olmuyor askerler. Adam tehlikeyi fark edip eğilip tak diye vuruyor iki kişiyi. Neyse gelecek olursak konuya. Burada Çakır falan direkt tak diye görüyor adamı. Ölüm riski var mı? Çok az bence. Tuvaletin hemen içine dalıyorlar. Burada asker ölse bile Orhan falan olduğu için çok rahat çıkarlardı oradan.
Orhan!
Silahla pusarlardı orada. Adamlar kapıyı açan indirirlerdi. Bir de zaten gelemezler. Daha diğer askerler hemen geldi yani. Çakır içeri girdi. Asker indirdi, hemen peşine diğer askerler geldi. Yani orada indirmeleri gerekiyordu. O yüzden ben buraya on üzeri dört diyorum. Düşük bir ölüm riski var diyorum yani. Bir diğer sahnemiz otuz dördüncü bölümden. Çakır'ın tuzağa düştüğü sahne. Tombalı tuzak kuruyor, bombalı. Hem de iki tane bomba yani, bir tane değil. Birinde Polat çözüyor. Diğerinde de kapıyı açtıklarında beş saniye kala direkt tetikleniyor.
Hadi çabuk.
Yani beş tane ayarlamışlar. O kapı açıldığı an beş saniye içinde patlayacak. Kapıya sıkıyorlar, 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 kırıyorlar. Tetikleniyor bomba. Sonra tak diye kendilerini dışarı atıyorlar. Buna geçen sene de yorumlamıştım bunu. Geçen bölümde de yorumlamıştım. on üzeri dokuz demiştim. Burada da on üzeri dokuz diyorum. Çünkü bomba bu. Aşırı tehlikeli bir şeydir bomba. Şakaya gelmez yani. on üzeri dokuz dedim. Bir sonraki sahne Çakır'ın sadakatinin test edildiği sahne. Burada Çakır ne kadar sadık diye Karahanlı sorgulamak istiyor.
Bu kadar sadık mısın?
Kılıç'a diyor ki Kılıç git Tombalacı'yla Çakır'ı barıştır. Yani bu savaşı bitir. Çakır'ın tavrına göre sonuç ver diyor.
Çakır'ı çağır görüş. Onun tutumuna göre meseleyi hallet.
Ya ben Ester'le kendim bizzat konuşacağım diyor.
Ester'le bizzat ben görüşeceğim.
Burada tamamen Çakır'ın sadakati test ediliyor. Çakır eğer orada eli öpmeseydi Çakır ölecekti. Öptüğü için Tombalacı ölüyor.
Karahanlı sadakatini takdir ediyor.
Olay bundan ibaret aslında. Ama o sırf Karahanlı'ya sadakatinden falan yapmıyor bunu. Polat'a bir can borcu olduğunu düşünüyor. Bu can borcunu ödemeliyim deyip gidiyor Tombalacı'nın elini öpüyor mecbur. Aslında Polat kaçmış ama. Ben buraya on üzeri iki diyorum. Çünkü Çakır görevini yaptı. O yüzden öldürmeyecekler. Bir sonraki sahnemiz. Bunu atlamışım. O yüzden buraya koydum. yirmi dokuzuncu bölümden Ferman'ın Çakır'ı öldürmeye çalıştığı sahne. Ferman bıçakla bir şekilde tek kalmışken önce gidiyor Eren'i yakalıyor. Eren useless'ı. En useless char. En kullanışsız char. Dizideki en boş char yani bak. Eren bir silaha sahip çıkamıyor tabii. Alan mermilerini bile almış uyurken. Sonra Çakır orada bir ve bir atıyor. Ve Çakır bir ve biri kazanıyor. Çok rahat bir şekilde.
Çok rahat. Çok profesyonel.
on üzeri dört dedim buraya da ben. bir ve bir çünkü bu bıçak bir ve biri. Belli olmaz. Ve maalesef son sahnemiz. Karahanlı Çakır'ın kalemini kırıyor.
İstemiyorum.
Sonrasında da Halit bir gün bile bitmeden Çakır'ı indiriyor. Yani sabah kalem kırılıyor, akşam tak diye iniyor. Burada Çakır inanılmaz bir acemilik yapıp etrafı kolaçan etmeden silahını falan indiriyor. Halit de bunun dikkatsizliğinden faydalanıp tak tak boşaltıyor üstüne bütün şarjörü. Çakır da ölüyor orada. Burası on üzeri ondur yani. Tek on üzeri on burası. Çünkü zaten ölüyor adam yani. Polat ölmediği için on üzeri onlar farklıydı Polat için. Ama burası harbi on üzeri on. Öldün yani. Hatta on üzeri on bir falan da diyebiliriz. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, hype basmayı. Bakın hype çok önemli arkadaşlar. Hype'ı unutmayın. Bir de abone olun Allah rızası için yani. O kadar izliyorsunuz. yüzde bir falan abonelik. Yani her yüz kişiden biri anca abone oluyor. Hatta ne yüz kişisi? bin kişiden biri falan. Bir tek abone olun yani videolara. Dediğim gibi videoya like atın, abone olun. Beğenmediyseniz de beğenmediğinizi yazın ve neden beğenmediğinizi yazın. Abi diksiyon falan yazmayın da onu anlıyorum. Geliştirmeye çalışıyorum. Neyse çok fazla uzatmayayım. Hadi görüşürüz. Bay bay.